Merhaba. Bugünkü sohbetimizde Mini Demokrasi Yazıları adlı kitabımdan Cehalet ve Demokrasi adlı mini yazıyı sizlerle paylaşacağım. Cehalet bilgisizliktir. Cehalet, demokrasi yönetim sisteminde görülen ayıplardan biridir. Ülkemizde cehalet demokrasi yönetim sistemimizde görülen bir hastalıktır. Bu ayıbı kaldıracak, hastalığa çare olacaklar ise siyasi partilerdir. Cehalet arttıkça demokrasi yönetim sisteminde de sorunlar başlar. Ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, gerçek kurtuluş ancak cehaletin ortadan kaldırılmasıyla olur. Cehalet kaldırılmadıkça toplum yerinde kalıyor demektir. Yerinde duran bir şey ise geriye gidiyordur. Demokrasi yönetim sistemi eğer iyi işlerse bir ülkede cehalet yüzdesi sıfır olacak demektir. Cehalet ile savaş demokrasi yönetim sisteminin görevidir. Siz bakmayın cehalet mutluluktur sözüne. Mutluluk demokrasilerde olur, cehalette değil. Hoşça kalın.